Çok kıymetli ve muhterem izleyenler, dersimiz Nahl suresinin otuz altıncı ayeti kerimesiyle devam edecektir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ba'asna fi kulli ümmetin rasûlen en i'budullâh. En i'budullâhe vectenibut tâğût. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللّٰهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ. فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Andolsun ki biz her ümmete Yüce Allah'a ibadet edin ve putlara tapmaktan kaçının, tağutlardan kaçının diye bir peygamber gönderdik.
Sonra içlerinden kimine Yüce Allah hidayet nasip eyledi. Kimi de sapıklığı hak etti. Şimdi yeryüzünde bir gezin de bakın, peygamberleri yalanlayanların, onlara karşı koyanların sonucu nasıl oldu? Hepsi perişan oldu. Peygamberleri dinlemeyenlerin sonu perişan oldular. Helak oldular, tarihten silinip gittiler. Cehenneme süpürülüp atıldılar. İn tehris alâ hudâhum fe innallâhe lâ yehdi lâ yehdi men yudillu ve mâ lehum min nâsirin. Sen onların doğru yolu bulmalarına çok düşkün olsan da, çok gayret etsen de, şüphesiz ki Yüce Allah sapıklıkta bırakacağı kimselere hidayet vermez. Onlara hidayet etmez. Onların yardımcıları da yoktur. Ve mâ lehum min nâsirin buyurdu. Ve gassemû billahi cehde imanihim la yeb'asullahu men yemut. Bela ve'den aleyhi hakkan velakin ekseran nas velakin ekseran nas la ya'lemun.
لِيُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي يَخْتَلِفُونَ فِيهِ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ كَانُوا كَاذِبِينَ. Yüce Allah ölen kimseyi diriltmez diye her türlü yeminleriyle Yüce Allah'a yemin ettiler. Hayır, diriltecektir. Bu onun taahhüt ettiği gerçek bir vaattir. Fakat insanların birçoğu bilmezler. Diriltecek ki onlara ayrılığa düştükleri şey hususunda gerçeği açıklasın ve onu inkar edenler kendilerinin yalancı olduklarını bilsinler. Hak ettikleri cezaya çarpılsınlar diye. Bütün herkes, ölenlerin hepsi diriltilecektir. Yoktan yaratan seni ölünce diriltmez mi? Aklını kullansana. İnnemâ kavlunâ li şeyin izâ aradnâhu en negul en negul lehu kun feyekûn. Bizim herhangi bir şeyin olmasını dilediğimizde ona sözümüz sadece ol dememizdir. O da hemen oluverir.
Kün feyekün. Cenab-ı Hak neye kün ol derse feyekün derhal olur. Yaratıcı bu yaratmaya muktedir bir hükümdar olduğu için her istediğini yapmaya kadirdir. Her istediğini istediği an yaratır. وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا فِي اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. الَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Yüce Allah uğrunda zulme uğradıktan sonra hicret edenlere gelince, muhakkak onları dünyada güzel bir şekilde yerleştiririz. Bununla beraber ahiretin mükafatı şüphesiz daha büyüktür. Keşke bilseler. Onlar sabretmişlerdir ve devamlı Rablerine güvenmektedirler. Rablerine tevekkül etmektedirler. Ve mâ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Senden önce de peygamber olarak başkasını değil, sadece kendilerine vahyettiğimiz erkekler gönderdik. Eğer bilmiyorsanız ilim ehline sorun. Apaçık delillerle ve kitaplarla gönderdik. Sana da insanlara kendilerine indirileni anlatasın diye bu şanlı Kur'an'ı indirdik. Um, umulur ki düşünürler. Ve leallehum yetefekkerun. أَفَمِنَ الَّذِينَ مَكَرُوا السَّيِّئَاتِ أَن يَخْسِفَ اللَّهُ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ. أَوْ يَأْخُذَهُمْ فِي تَقَلُّبِهِمْ فَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ.
أَوْ يَأْخُذَهُمْ عَلَى تَخَوُّفٍ فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. O kötülükleri yapmak için tuzak kurup duranlar, Yüce Allah'ın kendilerini yere geçirmesinden veya hatırlarına, hayallerine gelmeyecek yönlerden kendilerine azap gelmesinden emin mi oldular? Veya dönüp dolaşırlarken kendilerini yakalayıvermesinden onlar Yüce Allah'ı aciz bırakamazlar. İster saraylarda ol, istersen gökteki burçlara çık. İster yeryüzünde seyahat et. Nerede olursan ol, Allah'ın dilediği bela başına istediği yerde gelir. Bundan emin olma şansı kimsenin yoktur. Ancak Allah'ın koruyup muhafaza ettikleri müstesna. Evet kıymetliler. اَوَلَّمْ يَرَوْا إِلَى مَا خَلَقَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ يَتَفَيَّأُ ظِلَالُهُ يَتَفَيَّأُ ظِلَالُهُ عَنِ الْيَمِينِ وَالشَّمَائِلِ سُجَّدًا وَالشَّمَائِلِ سُجَّدًا لِلَّهِ وَهُمْ دَاخِرُونَ.
Ya da kendilerini korkuta korkuta, eksilte eksilte alıvermesinden, şüphesiz ki senin Rabbin çok şefkatlidir, çok merhametlidir. Yüce Allah'ın yarattığı herhangi bir şeyi görmüyorlar mı? Onların gölgeleri sağ ve sol taraflarından sürünüp Yüce Allah'a secde ederek döner dolaşırlar. Ey insanoğlu! Ey sen Yüce Allah'ın ayetlerini iyi anlamak için Allah'a gece gündüz yalvar. Allahümme elhimni rüşdi ve gini şerra nefsi diye yalvar. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhukni bis salihin. Min veraseti min cennetin naim diye yalvar. Gece gündüz yalvar. Bir rahmetike ya erhamer rahimin diye yalvar. يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ وَيَفْعَلُونَ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Üstlerindeki Rablerinin korkusunu duyarlar da ve ne emrolunursa onu yaparlar. Göklerde ve yerde canlılardan olsun, meleklerden olsun ne varsa hepsi Allah'a secde ederler. Ve bunlar kibirlenmezler. Üstlerindeki Rablerinin korkusunu duyarlar. Ve ne emrolunursa onu yaparlar. Rablerinin eşsiz mi eşsiz yüce olduğunu, zamandan mekandan münezzeh olduğunu iyi bilirler.
Yüce sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu iyi bilirler. Onun için, Yüce Rabbin için alnını secdeye koy. Sadece boynunu Rabbine eğ. Rabbinle onun sevdikleriyle, şanlı Peygamber Muhammed'le, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber olmaya gayret eyle. Bunların dışında kalma. Gece gündüz yalvar. İşte protokoldaki Yüce Allah'ın en ileri sevdiği kulları sıraylasıyla bunlardır. Bunlarla beraber ol. Sakın aldanma. İlim meclisinden hiç ayrılma. Gece gündüz ilim meclisinde bulun. Hayat veren sitemizdeki bu ilimleri hiç kaçırma. Bizden söylemesi, ötesi sana kalmıştır.